İstanbul'un Çatalca'sına değil mi? Yanlış bir şey de söylemeyelim ya. Salçalar, tarhanalar hazırlanıyor, erişteler yapılıyor, turşular kuruluyor. Altay Altuğ da Barış İbiş'le birlikte İzzettin Köyü'ne gitti. Çatalca İzzettin Köyü'nde ablaların, teyzelerin, hanımefendilerin kış hazırlıklarına tanıklık etti.
Şifa deposu bu.
Vallahi gelenin ağzında tadı kalıyor.
Bakmam böyle, bakmadan hiç keserim böyle.
Bakmadan, böyle.
Hiç bakmadan.
Böyle.
Evet, köyün makinesiyim.
Kış kapıya dayandı ve her senenin değişmez tablosu. Köylerde kadınlar kış hazırlıklarına başladı. İşte içeride hummalı bir çalışma var. Erişteler kesiliyor, turşular kuruluyor, tarhanalar yapılıyor. Kadınlar gerçekten karınca gibi çalışıyor ve işte erkekler de Ağustos böcekleri gibi oturuyor.
Hanımlar yapıyor, biz de yiyoruz ama ununu, yumurtasını, şeyini biz de alıyoruz yani.
Ha, siz de çalıştınız yani.
Herhalde yani.
Herhalde yani.
<laughs> Biz sütünü çıkarıyoruz, sütünü veriyoruz.
Herhalde yani.
Herhalde.
Kaç yaşındasın?
Değil mi? 86. Tarhana yapıyoruz, kesme yapıyoruz, kuskus yapıyoruz. Sonra da pişireceğiz, yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Kocaman yufka açtım buraya.
Kocaman yufka.
O zaman orada kurutacaklar, sonra da kesecekler.
Şu anda açtık işte, artık bunu biraz daha açacağım olmak üzere.
Neler var turşunun içerisinde? Ne turşusu bu?
Havuç var, salatalık var, sarımsak var.
Lahana var, salatalık var.
Bizim turşumuzu kurmazsınız değil mi?
Yok, Allah anana babana bağışlasın. Yeter çok.
Her sene yapılır mı bu?
Her sene, her sene.
Mehtap abla kesici, siz açıcı, erkekler yiyici mi?
Yiyici. Onlar da yiyiciler.
Neden oturuyoruz? Kesme yemeği bekliyoruz. Sütü sahip yumurtayı toplayıp getiriyoruz. Onlar da kesme yapıyor.
Ha, çalışmışsınız yine.
Evet.
Bahçelerde turuncu turuncu görüntüsüyle dikkat çeken tarhanalarda kışa hazırlanıyor ve komşular burada dayanışma içerisinde çalışmaya devam ediyorlar. Ha, dedikodu mu yapıyorsun?
Evet.
Neden?
Dedikodu yapmadan olur mu? Tadı çıkar mı bu işlerin?
Sanki kahvede erkekler yapmıyor, herkes yapıyor. O kadar, o kadar.
Kaç yaşındasın teyze?
Ben 16 yaşındayım. Yeşil biber, kırmızı biber, soğan, domates hepsini koyup pişiriyoruz. Blenderda geçirip tarhanamızı yoğuruyoruz. Ekşi maya. Bu yüzü kuruyunca bunlar böyle çeviriyoruz. O yüzde kuruyacak böyle. Ondan sonra böyle küçük küçük mıncıklayacağız. Tekrar komşularına ovacağız, öyle eleyeceğiz.
Kışta da afiyetle yiyeceğiz. Yanına turşu.
Onun yanına bir de soğan kıracaksın, çok güzel olur.
Bana hiçbir makine İzzettin köyünde yoktu benim gibi kesen.
Hiçbir makine yetişemez mi sana?
Yetişemez. Komşulara sor. Vallahi bak. Şaka söylemiyorum.
Tuzumuzu da attı.
Kışlık melemenlik. Kışlık melemenlik yapılmaz. Bak kaç kavanoz yaptım ben. 30 kavanoz yaptım. Koyuyorsun bunları böyle Allah nasip etse. Heh. Böyle ters kapatıyoruz.
Ters.
Hı. Bir gece böyle kalacak.
Çatalca'nın İzzettin Köyü kışa tam anlamıyla hazır diyebiliriz.